Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, hepinize hayırlı akşamlar. Gel böyle kardeşim. Bülent abimizin yanındayız. Bülent Dargut abimiz. Merhaba abi.
Merhabalar.
Bülent abiyle biz hoş bir karşılaşma yaşamamıştık daha öncesinde. Burada kaza yaptığımda yardımcı olmuştu. Bugün de şans eseri e, Konuşan Muhabbet Kuşları kanalının sahibi Rahim abimizin e, geçen günde paylaştığım gibi tekrar onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Türkiye'nin her iline sınırsız bir şekilde konuşan muhabbet kuşları yolluyor. Bugün de Dargut Akvaryum'u ziyaret edelim dedik. Bayağı övüldü abi senin bura. Bayağı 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 övüldü yani. Hiç mütevazilik yapmayayım, söyleyeyim direkt yüzüne karşı. Gel kardeşim böyle bulabileceğimiz ırkların en kalitelilerini, boyut olarak en fazla seçeneği olanını bulalım. Şimdi abi bizi birazcık bilgilendirir misin? Bu ırklar e, nedir? Ne olarak geçer? Şöyle bir gezdir yavaştan kardeşim sen burayı.
Bunlar Japon balığı, soğukta yaşayan, en çok e, tüketilen soğuğa dayanıklı balıklar.
Soğuğa dayanıklı. Yani her zaman gördüğümüz bu esnafın önünde bir tane fanusta bile olan balık.
Aynen, aynen, aynen.
Japon balığı ama senin Japon satanlardan işte bir farkın var galiba.
Muhtelif. Ben biraz daha çok çeşit getiriyorum.
Yani şöyle bakarsanız arkadaşlar, hani elim kadar bir Japon.
Boyları var.
Ben gerçekten ilk defa gördüm. Hani şu boylara falan neredeyse alışığız ama bu boyları gerçekten ilk defa gördüm.
İçer, içeride de var.
Devam edelim. Şöyle bak, burada küçük küçük şeyleri var. Bunlar tabii fanus için uygun olanlar genelde. Bir iki tane böyle görüntü olsun diye. Gel kardeşim böyle rengarenk görüntüleri bir güzel yakından çekimlerini alalım. Onun sonrasında çeşidimiz bol, vaktimiz dar. <laughs> Hepsini gösterelim. Maşallah ya. Barış, ne yapalım biz bu akvaryumu komple alıp bizim şelaleye döksek mi ya? Ne diyorsun değil mi? Anca bir görüntü oluşur. Devam edelim. Şöyle sen e, cihazlarını göster abimizin. Bak ben bir de e, Rahim abimizin evini ziyaret ettiğimde görmüştüm. Şunu da ben ilk defa gördüm. Hatta Rahim abiye sormuştum. Bunların fiyatları nedir abi?
yüz elli lira civarında onlar.
yüz elli lira civarında.
Beta mı bunlar?
Arkadaşlar bunlar e, tavana, e, duvara sabitleniyor. E, bu şöyle öne bombeli bir cam. Gayet güzel bir görüntüsü var. İçinde tabii beta tek yaşayan bir balık. Beta bakabilirsiniz. Onun dışında e, iki tane Japon balığı koyabilirsiniz. Tabii tamamen sizin tercihinize kalmış. Ama abimizin burada bütün fanus çeşitleri, akvaryum çeşitleri daha bir ton yukarıda açılmamış bir sürü taş çeşitleri vesaire, bitkiler, her şey mevcut burada. Her şey sınırsız sayıda. Buradakiler de yine Japon, doğru mu abi?
Aynen öyle.
Şunların rengine bak maşallah.
İçeride bir girin var. Olduğu.
Gireceğiz abi, oraya da gireceğiz. Bunlara soğukluk sıcaklık fark etmiyor. Her türlü su koşulunda yaşıyorlar. Bülent abi bizi içeriye gezdirmeyecek mi? Gel abi ya. Bülent abi kamerayı sevmiyor. Balıklardan bıkmış biraz, abimizi emekli edeceğiz yakında. Gel.
Şeye de benziyor abi sen ha, böyle bir em- emniyet müdürüne falan <laughs> biraz emniyet müdürü falan da andırıyor. Evet, burası da yine balıklarla alakalı. Abi benim bu ara Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta en çok gördüğüm balık çeşidi neon renklerinden dolayı ama heh, kimse ismini bilmiyor.
Transgenetik tetra.
Transgenetik tetra olarak geçiyor.
Tetra.
Peki bunların maddi değerleri nedir abi?
yirmi lira civarında satış fiyatı.
yirmi lira civarında satış fiyatları. Bunlar tabii benim gördüğüm kadarıyla en küçük boyları değil, doğru mu?
Yani muhtelif boylarda var. Bunlar işte orta boy.
Orta klasman olarak geçebilir. Renkleri çok canlı renkler var arkadaşlar. Bunlar nedir abi? Böyle koca kafalı tombik tombik oranla.
Bunlar da Japon balığının başka türü. Oranda.
Oranda. Kafa yapıları gerçekten çok değişik. Beyni böyle dışarıda gibi. Bunların maddi değerleri nedir abi?
Onlar da iki yüz ile dört yüz lira arasında değişiyor.
iki yüz ile dört yüz lira arasında değişiyor. Peki bunların üretim kolaylığı ne seviyede abi?
Zor.
Zor, değil mi? Tamamen bir profesyonellik isteyen bir şey. Haydi bakalım şöyle ilerleyelim. Bunlar ne abi?
Ciklet balıkları.
Ciklet balıkları. Maşallah hepsi canlı canlı. Bunların birlikte yaşadığı balık türleri
Cikletler fazla başka balık türlerinde yaşamaz.
yani genel olarak ciklet bakan insan.
Cikletler cikletlerle bakılır.
Cikletler. Peki bu cikletlerin farklı bir versiyonu var mı?
Var var, çok çeşidi var.
Çok çeşidi var yani tabii.
Daha, daha pahalı türleri de var.
Tek bir şey olmayacak sonuç olarak akvaryum. Gel bakalım, burada lepistesler var.
Lepistes
Maşallah. Bunlardan ben kova kova üretiyorum ya. Benim dükkanda da var. Hobi olarak kova kova üretiyorum abi. En çok çoğalan, en hızlı yürüyen ırk, doğru mu abi? Bunlarda da sıcaklığın pek bir önemi var mı aslında?
var. Bunlarda da yirmi derecenin üstü olması lazım.
yirmi derecenin üstü olması lazım. Peki bir ısıtıcı kullanmadığımız zaman genelde su kaç derece oluyor abi? Ortamına göre değişir tabii ama yani şu an sabit bir, o normal bir ev sıcaklığı olduğu
Buna göre değişir işte o. Eğer şu an ısıtıcı yoksa sular yirmi derecenin altında düşer.
yirmi derecenin altına düşer. Yani lepistes bakılmaz kolay kolay.
Sular havadan beş derece soğuk, soğuk olur.
Bulunduğu havadan beş derece daha soğuk.
üç derece, beş derece soğuk olur.
üç derece, beş derece. Bu güzel bir bilgi oldu. Gel bakalım kardeşim. Bunlar da onların bir tık küçüğü. Bak renklerin canlılığına bak. Bunlarda fiyatta oynama oluyor mu abi?
yirmi lira civarında onlar da.
yirmi lira civarında ama tabii boyut küçük olduğu için.
Yok, aynı onlar da esasında.
Aynı mı?
Aynı.
Allah Allah, bana öyle geldi o zaman. Gel bakalım, devam edelim. Bülent abi seni çok yorduk ama bunlar ne abi? Yine ciklet mi?
Onlar da aynı şekilde. Ciklet, ciklet, evet.
Aralarında bir iki tane çizgili görmesen bilemeyecektim.
Üsttekiler melek.
Barış'ın, Barış'la bugün konuşmuştuk bunları. Bunların maksimum boyutu ne oluyor abi? Senin gördüğün daha doğrusu. Maksimum demeyeyim de.
Tabak kadar olanı var.
Tabak kadar olanı var. Maşallah. Tabii bulunduğu suya göre yine değişiyor.
Aynı, aynı şey.
Çok yüksek miktarda suda bulunursa daha fazla büyüme gerçekleşiyor. Burada yine bir Japon türü görüyorum abi.
Aynen öyle. Oranda o da.
Oranda. Bunlar da renklileri.
Aynen.
Sağ tarafındakiler Yunus muydu abi?
Onların ciklet türleri.
Yine bilemedik. <laughs> Bunlar da yine ciklet türleri. Az önce sorduğum soru arkadaşlar. Tabii ciklet dediğimiz zaman sadece bir renk bakmıyorsunuz. Böyle çeşitli çeşitli ve abimizin dediğine göre daha pahalı çeşitleri de var. Onları da yine sahiplenebilirsiniz istediğiniz gibi. Bunlar lepistes değil mi abi? Karışık mı burası?
Zebra onlar. Biraz karışık bir akvaryum.
Zebra, evet bak.
Zebra. Zebra.
Şurada küçücük küçücük vatoslar var bak.
Vatoz, vatozlar var.
Şunları bir yakınlaştırıp. Bunlar e, normal vatozlara göre iş yapıyor mu abi?
Tabii tabii gayet iş yapar.
Yani aynı işlevi görür mü?
Görülür.
Görür. Ama tabii sayısı
Daha çok daha çok nano akvaryumlarda daha çok kullanışlı.
anladım. Bak aha vatoz dedik. Çıktı geldi karşımıza böyle bak. Maşallah. Bu arada dönen videolardan birisi de abi koskocaman vatozları böyle kafa tarafından tutup kaldırıyorlar böyle. Etkisiz hale geliyormuş o şekilde. Kuyruk tarafından değil de şu çene kısmı var ya şuralar. Oralardan tutup kaldırıyor böyle, altını gösteriyor. Hatta e, yanlış okumadıysam Türkiye'nin en büyük üreticisiydi. TikTok'ta görmüştüm o yüzden. Şuraları da gösterelim.
Moliler
Moliler. Bunların maddi değerleri nedir abi ortalama?
on beş lira civarında.
on beş lira civarında genel uygun kategoriye giriyor yani.
Aynen.
Yine vatozların devamı var. Bunlar nedir abi?
Bitki, akvaryum bitkileri.
Şöyle yakından gösterelim. Bunların büyüme tarzı nedir abi? Ne kadar fazla büyüyebilir? Ya bulunduğu ortama göre komple sarabilir mi?
Tabii tabii o da, tabii tabii o da akvaryum boyutuyla alakalı.
Bunların maddi değerleri nasıl abi?
elli altmış yüz lira civarında.
elli altmış yüz lira civarında. Peki her türlü suda büyür mü?
O ışık olayına bağlı. Her türlüsü büyür.
Hmm.
Onda ışık olayı önemli.
Peki hiçbir hayvana zarar vermeme olayı var mı? Yoksa hani şu hayvana...
Hayvanlar buna, hayvanlar zarar veriyor buna.
E, mesela benim bildiğim astronot koparıp atıyor.
Astronot koparıp atar, Japon yer gibi gibi.
Evet. Yani ama onun hiçbir hayvana zararı yok.
Yok.
Doğru mu? Gayet güzel. Abi kocaman bir yerim var. Ee, gördüğümüz zaman hani bütün çeşitlerde mevcut elinde.
Yani şu an e, hafta sonu, e, hafta başı daha çok çeşitli olur. Önümüzdeki fazla.
Peki bu işe ne zaman başladın abi?
sekiz senedir yapıyorum.
sekiz senedir yapıyorsun. Onun öncesinde hobi tarafı var mıydı işin?
Hobiciyim, hobiciyim, evet.
Anladım. Profesyonel olarak artık sekiz senedir yapıyorsun. Peki abi hani Bursa'da hani tabii illaki vardır ama benim bilmediğim diyeyim, ben büyük yerlerden, nadir yerlerden birini gördüm şu an.
Aynen öyle. Biz Bursa'da benim gibi iki arkadaş daha var.
İki arkadaş daha var. Bunu neye borçlusun abi? Yani tamamen çalışmaya, azime mi yoksa bilgiye mi dayalı bu?
Çalışma.
Çalışmaya. Yani bilgisiz olsak da tamamen bir çalışma doğrultusunda, azim doğrultusunda bu işi yüksek mertebelere taşıyabilirsin.
Aynen öyle. Aynen. Biz Bursa ve civarında bu işi toptan olarak yapıyoruz.
Toptan olarak da yapıyorsun. O zaman abi bir yerinin tarifini de alalım senden. Bulunduğumuz konumun tarifini.
Biz Yıldırım Camisi'ne yakınız. Yıldırım Camisi'nde hemen altında Karadavut Caddesi.
Bu caddenin üzerinde neydi abi?
Beyazıt Caddesi.
Beyazıt Caddesi'nde ne kasabı vardı köşede?
Kasap Murat.
Kasap Murat'ın arasında, Bekir Kırtasiye'nin arasında hemen abimizin yeri.
Bekir Kırtasiye'nin arasında.
Ben alt tarafa iletişim numaraları da bırakacağım. Abimizden bizim aracılığımızla alışveriş yapabilirsiniz. Ve hemen random bir şekilde soralım Bülent abi, bizim takipçilerimize yüzde kaç indirim var?
Sizin takipçilerinize ücret almayalım ya, gelenden ne olacak?
Evet. Adam ya. Şöyle son bir kez daha turumuzu atalım. Dışarıya doğru çıkalım bakalım. Her türlü akvaryum malzemesi de bulunuyor arkadaşlar. Zaten şu an burada göremediğiniz bir şey de varsa o da hafta sonu yoğunluğuyla bitmiştir. Mutlaka istediğiniz zaman temin edilir. Her türlü toptan ve perakende satışı varmış Bülent abimizin. Siz de bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle güzelliklere bol bol yorum ve bol bol beğeniyi eksik etmeyin lütfen. Değerlendirelim. Böyle videoları bol bol izleyelim.